Gündem dışı ilk söz, güvenlik güçlerinin özlük hakları ile ilgili söz isteyen Osmaniye Milletvekili Hasan Hüseyin Türkoğlu'na aittir. Buyurunuz Sayın Türkoğlu. Sayın milletvekilleri, lütfen biraz sessiz olursak kürsüdeki milletvekilimizi daha rahat ve daha iyi bir şekilde dinleyebileceğiz. Buyurunuz Sayın Türkoğlu.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, Türk milletinin saygıdeğer milletvekilleri. Güvenlik personelinin sorunları hakkında gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Aslında güvenlik personelinin birçok sorunu var. Bunları anlatacaktım ama dün GATA'dan ve Van'dan gelen şehit haberlerinden sonra şehitlerle ilgili yazılmış bir yazıdan kesitler sunmak istiyorum. Jandarma uzman çavuşlar Yahya Karakaya ile Murat Özkozanoğlu 5 Temmuz 2011 sabahı kurulan kalleş pusuda can verdiler. İçtimaya herkesten önce koşup ilk tekmili veren çavuşlara o gün kıtalarına ulaşmak kısmet olmadı. Hasmının karşısına çıkıp ilk hamleyi ona verme soyluluğundan gelmeyen tetikçiler sinsice arkadan doğrulttular namluları. Evden kışlaya kadar her gün önlerini, yanlarını kollayan çavuşlar tetiğin arkalarından düşürüleceğini akıllarına getirmemişlerdi. Çavuşlar kafa taslarını parçalayıp beyinlerini sokağa saçan patlamalarla kıdem gözetircesine arka arkaya devrildiler. O bildikleri avşar ezgisi ananın yanan ciğerlerinden, kanayan yüreğinden şehitlerin kulağına ninni gibi akmaya başladı. Yol üstünde ağaca mezar, yelin eser kumun tozar. Öldürmüşler seni oğul, kıratın bak gemsiz gezer. Anaların ak sütüyle mayalanan alca kanları yüksek ova kaldırımlarını sularken öylece o bildik sesin titreşimini, doyumsuz tadını adeta can suyu gibi içti şehitler. Sabahın sehirinde ölüm pususu kuranların yiğidiyle yüz yüze, göz göze gelip silaha sarılmanın yabancısı, sinsiliğin, kalleşliğin ustası olduğunu nereden bilsin koca avşar? İki erin karşılıklı vuruşmasında ölen oğula yakılan ağıtlara yansıyan kadere rızanın, isyanla karışık tevekkülün kültüründen gelen baba, böylesi düzenlere hiç alışık değil. Yüksekova'da avşar töresinin değil, ihanetin, acımasızlığın geçer akçe olduğunu yemin billah inanamaz baba Kamil. O giden oğula yanarken bile vuruşma mertçe olmuşsa ağusunu içe ne akıtıp katlanır acısına. Seni vuran dağlı mıydı? Kurşunları yağlı mıydı? Niye çekip sen vurmadın, elin kolun bağlı mıydı deyip kadere ilenir giden oğlunun ardından. Oğlun kanlısı da olsa bir gün gelip fırsat düştüğünde sinsice ardından değil, erkekçe alnının çatısından hesaplaşmak ister. 15 Mayıs'ta Funda Adile ile dünyaya girip birkaç gün sonra Yüksekova'ya dönen Yahya Çavuş sıla hasretine dayanamamış olmalı ki ansızın dayanıverdi babahanesinin kapısına. Hane halkından önce mahalleyi gelincik tarlasına çevirmiş bayraklar karşıladı şehidi.
Anne Selime kucakladı merkez camisinin musallalarına uzatılmış tabutu sıkıca. Öylece kaldı konuşmadan. Teyze ana yarısı derler atalar. Şehit çavuşun teyzesi okşadı tabutu. Yahya, Yahya diye seslendi kardeş kuzusuna. Sonra oğlunu kucaklayıp havaya kaldırarak cemaate bağırdı. Bu da şehit olacak. Aileyi görüntülemeye çalışan kameramanlara döndü kucağındakiyle. Çekin, çekin de bütün kanallarda yayınlayın. Şehitler ölmez, bak Mehmetçikler burada. Bizim bütün çocuklarımız Mehmetçik. Yayınlayın bunları ki başbakan duysun. Doktor gözetiminde cenazeye katılan ana ağlamaktan kısılan sesiyle, kendisi Amerika'da okutuyor, olmaz olsun başa geldi. Ortalığı sakinleştireyim diyordu. Kuzumu yedi deyip feryat edip yine tabuta sarıldı bırakmamacasına. Funda ilk kez 52 gün önce düğünde sarılıp öptüğü hayat yoldaşının al bayrağı sarılı tabutuna kapandı. Duvakta yakılan kınası solmamış elleriyle okşayıp defalarca öptü tabutu. Seslendi şehidine. Bir tanem sana nasıl kıydılar? Sana kıyanların elleri kırılsın bir tanem, beni bırakıp nereye gidiyorsun? Oyun bozanlık Yahya Çavuş'tan olmadı. Feleğin zagonu böyleymiş. Ben sözümü tutamadım. Haneden erken ayrıldım, bağışla diye seslenmek istedi aşağıdan. Başka şeyler de demek istedi ama dili dönüp te ses çıkaramayınca sükut edip öylece dinledi. Babası başına geldiğinde ilk kez ayakta duramadı Yahya Çavuş. Atanın yanında el kavuşturup divan durur avşar uşağı. Otur denmeden de oturulmaz. Babası seslenince yer yarılsa içine girecekti koca çavuş. Nasıl mahcup olmasın? İlk kez kusur işleyip tınmadı töreyi, azar işitti babasından. Küstüm sana oğul, niye kalkmıyorsun oradan yavrum? Yerinden doğrulmak istese de yekinmeleri boşa gitti. Kalkamadı bir türlü. Babanın karşısında divan duramayınca da tabutun içinde de küçüldükçe küçüldü. Utancından bir köşeye büzüldü kaldı. Yapılacaklar tezce yapılır. Mevta bekletilmez öyleyin. Kayseri müftüsünün kıldırdığı cenaze namazından sonra helallik verdikleri koca çavuşu avşar ellerine doğru uğurladılar. Al bayrakları omuzlayıp yoldaşlarını uğurlamaya gelen avşar gençleri kahrolsun PKK, şehitler ölmez, vatan bölünmez diye bağırdılar sürekli. Geçilen obaların sakinleri şehide askerce selamlayıp Fatiha ile selavatla.
Teşekkür ederiz Sayın Türkoğlu.